Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18 Eylül günlerden Perşembe. Perşembe günleri bildiğiniz üzere anlattıklarımız kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi olmuyor. Ne yapıyorduk Perşembe günü? Sohbet ediyorduk, muhabbet ediyorduk sevgili dostlar. Kripto paralar, Bitcoin ve piyasalar üzerine. Şöyle baktığımızda piyasalar güzel, piyasalar bahar bahçe. Bitcoin 117.192 dolardan işlem görüyor. 0.74 pozitif. Ethereum %1.92, Ripple %3.97, BNB 1000 dolar vurdu. Hemen tekrardan ufak bir geri çekildi. Çünkü 1000 dolar neydi? 1000 dolar bizim hedefimizdi. Ben BNB'ye long girdiğimde hedef 1000 dolar demiştim ve hedefimize ulaştık. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonrasına bir başka videoda bakacağız. Ama BNB'de buralarda biraz soluklandıktan sonra yoluna devam etmesini bekleriz. Solana %5 gitti arkadaşlar. Gayet güzel. Dogecoin %5, Tron 1.5, Cardano 4.75, Hype 5, Link sevgili dostlar %5 ve Avalanche %10 gitti. İyiyiz, güzeliz. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda Pengu'yu görüyoruz. Memecore'u görüyoruz. SPX, LDO, DAO'yu görüyoruz arkadaşlar. Ama böyle bir günde bile kaybedenler MYX, Monero, Zcash ve KuCoin borsası token'ı değer kaybetti bugün de. Ne oluyor sevgili dostlar? Piyasa neden yeşile döndü? Neden iyi oldu? Neden güzel oldu? Geçmeden önce korku ve açgözlülük endeksine 40'lar için iyi alım seviyesi demiştik. Şu an 51 oldu. Bir problem görünmüyor. Altcoin rallisi başladı, başlayacak ne zaman gibi baktığımızda 71 tane altcoin'in son 90 günde Bitcoin'e oranla hacim olarak, yani değer, piyasa değeri olarak en büyük 100 altcoin'in Bitcoin'e oranla çok daha avantajlı olduğunu, çok daha getiri elde ettiğini, 71 adetinin Bitcoin'i geçtiğini görüyoruz. Altcoin sezonu işte ya başladı ya başlamak üzere diyebiliriz böyle bir durumda. Şunlar bakın, yeşiller Bitcoin'den çok daha iyi performans gösteren coin'leri görüyoruz son 90 günde. Bitcoin 90 günde %10.72 artmış. Aşağıda Bitcoin'den daha az ama kar elde eden coin'leri görüyoruz. Daha altta da zarar edenleri görüyoruz arkadaşlar. Bunlar da son 90 günde ne yazık ki zarar etmiş coin'ler. Ne olduk? Niye gidiyoruz? Niye yükseliyoruz? Ne oluyoruz? Hadi biraz bakalım bunlara.
Bildiğiniz üzere sevgili dostlar, Powell'ın konuşmasını ve Fed açıklamalarını bekliyorduk. Powell çıkacak, konuşacak, Fed faiz indirimi yapacak. Faiz indirimi yaparken de bir takım açıklamalarda, ön bir açıklamalarda bulunacak. Kaç tane kişi olur demiş, faiz indirimi yapalım, kaç tane üye yapmayalım gibi gibi rakamlar gelecek dedik. Ama bu rakamlardan önce BlackRock alım yapıyor diye de başlığımızı atmıştık 16 Eylül'de. BlackRock Fed kararını beklemeden harekete geçti ve 260 milyon dolarlık Bitcoin, 360 milyon dolarlık da Ethereum aldı. Çok güzel yorumlar var. He he falan, git yat, şudur budur. Bütün bu yorumları yapanlara sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ne Hatice'ye değil neticeye bakıyoruz arkadaşlar. Piyasa uçuyor. Boğa senaryosunu anlattık. Önce ne olur anlattık. Önce Bitcoin yükselir. Bitcoin 15.500'lerden 16.000'lerden 117.000'lere yükseldi arkadaşlar. Yani ayı sezonu dibin dibi 15.500'ler 16.000'lerken şu an 116'lar 117'leri konuşuyoruz. Arada 100.000 dolarlık bir fark var. Bitcoin aldı başını gitti. Ethereum'a bakıyoruz arkadaşlar. Ne dedik Ethereum'da da son 90 günde %80'in üzerinde bir artış var. Ethereum'da da güzel bir yükseliş var. Şimdi de ne görüyoruz? Büyük şirketler. Eğer beni Twitter'dan takip ediyorsanız sürekli söylüyorum size. Bakın şu şirket de mala girdi. Şu şirket de artık mal alıyor. Şu şirket de artık Ethereum alıyor. Şu şirket de Bitcoin alıyor. Şu şirket Solana alıyor. Şu şirket AVAX alıyor diye paylaşımlarda bulunuyorum. Üçüncü aşamadayız. Dördüncü aşama, dördüncü fazda neydi? Altcoin sezonuydu. Bu hep böyle olmuştur arkadaşlar. Bu hep böyle olmuştur. Yani insanlık çağının başlangıcından beri, yontma taş devrinden beri arkadaşlar bu sistem bu şekilde ilerlemiştir. Önce Bitcoin, sonra Ethereum, sonra büyük şirketler piyasaya girer ve altcoin sezonu başlar. Yani evde yapılan hesap hep tutuyor aslında bu kripto para piyasalarında. Bunları da daha 16 Eylül'de söyledik. Bir değişen bir şey yok. Evet, BNB paritesinden bahsettik arkadaşlar. BNB'nin neler olduğundan bahsettik. Yavaş yavaş geliyoruz. Bugüne doğru yaklaşıyoruz. Bir balina uyuyordu. Balina satış mı yapacak, ne yapacak, ne edecek dedik. Bu balinadan haber alınamadı arkadaşlar. Bir transfer yapmış, bir şeyler yapmış ama ne yaptığını anlayamadık. Ve faiz karar günü kritiklikten bahsettik. Faiz karar günü ne dedik sevgili dostlar? Kesinlikle ve kesinlikle faiz karar günlerinde long ya da short işlem açmayınız.
Anlaşıldı mı? Piyasa uçuyor, kaçıyor, gidiyor dersiniz sevgili dostlar. Bir anda piyasa çakılır. Piyasa çakılıyor, daha da düşecek dersiniz. Bir anda yükselir. Her iki türde de long açsanız da short açsanız da olacağınız ligdir. Ve dün de baktığımızda son 24 saatte 269 milyon dolarlık gibi bir para likidasyona uğradı, uçtu, kaçtı, gitti. Ve geldik Powell'a. Ne oldu sevgili dostlar? Powell ne anlattı? Fed'den karma ama destekleyici bir mesaj geldi sevgili dostlar. 25 baz puanı Fed indirdi. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu zaten bekliyorduk. Herkes bekliyordu bir faiz indirimi olacak diye. Kime sorarsak soralım bir faiz indirimi geleceğini biliyorduk. Mesele 25 baz mı indirilecek, 50 baz mı indirilecek diyor. 50 baz indirilseydi çok sert bir yükseliş ve ardından sert bir düşüş bekleriz diyorduk. 25 baz geldiğinde ise yavaş yavaş yükselişe devam. Nereye kadar? Dirence kadar. Dirençten sonra o sert düşüş senaryomuz hala devam etmekte. Şimdi 25 baz geldi. Yıl sonuna kadar da 50 bazlık daha faiz indirimi yapabileceğinden bahsetti Powell. Piyasalara baktığımızda da zaten piyasalarda bunu fiyatlıyor arkadaşlar. Bir problem yok. Enflasyon beklentimiz 2026'da %2'ye inmesini bekliyoruz diyordu Powell. Hedefimiz buydu. Ve şu an için baktığımızda da genel olarak hedefimize uymuş gibiyiz. 2026'da %2'ye inecek gibi duruyor diyor arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı yok diyor Powell. Bu bir risk yönetim indirimidir diyor. Niye risk? Risk olan ne? Resesyon arkadaşlar. Resesyona girmememiz için. İstihdam tehlikesi. İstihdam piyasası artık riskli bir duruma geldi. İstihdam piyasasındaki riski aza indirebilmemiz için bu bir risk yönetim indirimi dedi. Yani hızlı indirmeye gerek var mı? Bir anda 50 indirmeye gerek var mı? Yok. 25, 25, 25, 3 tane 25 2026 25 yılı için iyidir, güzeldir dedi. Bunun üstüne basa basa söyledi. Yani bir sonraki toplantıda Fed faiz indirimini %50 yapacak, bir sonrakinde %100 yapacak gibi söylemler olacaktır. Piyasayı böyle manipüle etmek isteyen, piyasayı böyle biraz karıştırmak isteyen yorumlar olacaktır. Ya da bir sonrakinde faiz indirimi yapılmasın yahu diyenler de olacaktır. Ama Powell noktayı koydu. Dedi ki aceleye, hızlıya gerek yok. 25, 25, 25 iyidir, güzeldir dedi. Bir problem yok. Anlamayanlar için ne anlama geliyor bunlar dedi diye soracaklar için de likidite geri geliyor. Piyasaya para geliyor arkadaşlar. Düşük faiz, risk iştahında artış. Bir problem yok. Bitcoin fiyatına bakıyoruz, grafiğine bakıyoruz. Direnç de soluklanıyor.
Bitcoin için bu tam bir boğa, yani kripto para piyasaları için tam bir boğa diyemeyiz. Boğaya girdik bu açıklamalarla diyemeyiz. Ama boğaya giriş zemin hazırlıkları oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş bir boğaya giriyoruz arkadaşlar. Faiz indirimi netleşirse, yani bu 3 tane 25'lik diğer otoriteler tarafından da piyasa tarafından da kabul olursa, ki bugün bakıyoruz, bu Powell'ın konuşmasından birkaç gün sonra belli olur piyasanın ne yapacağını. Bu görüşleri iyice hazmederiz, noktasına virgülüne didik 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 inceleriz Powell'ın konuşmasını. Piyasa 1-2 gün sonra gerçek tepkiyi verir. Faiz indirimi eğer netleşirse bu hem Nasdaq tarafı, Nasdaq neydi? Teknoloji hisseleriydi. Hem de kripto paralarda yeni zirveleri konuşabiliriz. Teknoloji hisseleri en büyük yatırımlarını biliyorsunuz ki kripto paralara yapıyorlar arkadaşlar. İyiyiz, güzeliz, iyidir, güzeldir diyebiliriz 1-2 gün sonra baktığımızda. Evet ve sonra Powell konuştu arkadaşlar. Powell konuştu ve Bitcoin aşağılara çakıldı. 114.500'lere kadar düştü. Biz de 114.500'ler bölgesinden paylaşımımızı yaptık arkadaşlar. Hiçbir problem yok dedik. Bakın dün Bitcoin'de aşağıya doğru çakılıyor. 114.500'lere kadar dibi vuruyor. Burası biz hemen halkamızı çektik. Buralar diptir dedik. Almamış arkadaşlar için. Nakitteki arkadaşlar için 114.500 inanılmaz güzel bir fiyat. Mis 114.570. Harika, buradan Bitcoin alınır dedik. Ethereum tarafına baktığımızda 4420 desteğini korudu. Neresiydi? Sarı bölge. Sarı bölgeye olan desteğini Ethereum korudu. Buradan Ethereum alınır. Harika bir yer dedik. Faiz toplantısı bitti. Faiz toplantısından 1 saat 2 saat sonra yönümüzü gördük, anladık. İyiyiz, güzeliz dedik. Bir problem yok dedik dün. Ve CZ sevgili dostlar bundan 8 yıl önce dedi ki BNB'yi biz ICO yaptığımızda, satmaya başladığımızda ilk çıkardığımızda 0.10 centti. Bugün 1000 dolar oldu. 10.000 kat oldu. Bizim gözümüzün önünde büyüdü. Ben 8 sene önce bu piyasada idim. 8 sene önce bütün varımla yoğumla, yani boşta duran paramla hepsiyle gidip BNB alsaydım. Yani bu kadar 8 yılda 10.000 kat kendim kazanmış mıyımdır acaba? Şöyle bir düşünüyorum da paramı. Çünkü al yaptım, sat yaptım, onu aldım, bunu aldım, şunu aldım. Yapmamışımdır gibi geliyor. Ya 10.000 kat kazanmamışımdır gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Yani alıp hiçbir şey yapmasaydım şu an nerelerdeydik? Gözümüzün önünde büyüdü. Bu BNB nerelere geldi? Ve Bitcoin'deki son duruma şöyle bir bakalım. Momentum hala zayıf. Yani Bitcoin hala Böyle tam manasıyla güçlü değil. Ama ve lakin o kısa vadeli geri çekilme dediğimiz göstergeler şimdilik nötre döndü. Tehlike biraz geçmiş gibi duruyor. Baktığımızda hacim ağırlıklı ortalama 112.800. Bilemedin 113.000. Bitcoin 113.000'in üzerinde olduğu müddetçe iyidir, güzeldir diyebiliyoruz arkadaşlar. Destek bölgemiz 113.000. 113.000'in de üzerindeyiz. Bir problem yok. Şöyle alalım, birazcık alalım. Evet, Bitcoin'de bir problem yok. 112, 117 binlere geldi. 25 baz faiz indirimi oldu. Bitcoin gidiyor, gidiyor, gidiyor. 118.500'leri görüyoruz. 118.500'ler, 119'lar bölgesi. Bu bölge sevgili dostlar riskli bölge. Bu bölgeye geldiğinde ben görüyorum birçok fenomen asıl burayı geçerse yüklü bir long gireceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyor. Buralar long için en tehlikeli yerlerdir. Buraya geldiğinde herkes long açtığında 119, 118, 500 seviyelerinde sert bir geri çekilme beklerim. Aman bu sert geri çekilmeye dikkat. Bu sert çekilmeyi bugün değil, şimdi değil, 119'lara, 118, 500'lere geldiğinde beklerim. Şu an için bir tehlike yok. O bölgelere geldiğinde sağlam bir backtest bekliyoruz. Ethereum cephesinde de sevgili dostlar, şurada düşen trend kırdığında, burada düşen trendi kırdığında ne oldu? Bir geri çekilme oldu ve yoluna devam etti. Şimdi yine bir düşen trend kırılıyor. Bir ufak bir geri çekilme. Kaç burası? 4500. 4500 seviyesinin üzerinde kaldığımız müddetçe de Ethereum'da da bir problem yok. 4500'ün üzerinde kaldığımız müddetçe Ethereum'da birinci hedef 4800 bölgesi, ikinci hedefte 5187 bölgesi görülüyor. Piyasa genel olarak baktığımızda iyidir, güzeldir sevgili dostlar. Geri çekilmeler şu an için değil, birkaç gün sonra bir geri çekilme bekliyorum. Bu geri çekilme gelirse alım fırsatıdır. Şu an malda olanların korkmasına hiç ama hiç gerek yoktur. O geri çekilmeler piyasaya yeni alım yapacak arkadaşlar için alım fırsatıdır. Powell olumlu konuşmuştur. Güvercin konuşmuştur. Faiz indirimleri beklentiler dahilinde gelmiştir. Her şey sisteme uygun. Bitcoin yükseliyor, yükseldi. Ethereum yükselecek, yükseldi. Kurumsal firmalar piyasaya giriş yapıyorlar. Yapıyorlar şu an ve peşinden de altcoin rallisi başlıyor. Tutmaya devam, hodl'a devam, cepheyi terk etmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.